Her konu ve görüşün özgürce tartışıldığı program Açık Görüş'e hoş geldiniz.
Kent T V ekranlarının beğeniyle izlenen programı Açık Görüş'e katılan C H P Bodrum İlçe Başkanı Okan Özsu, Bodrum siyasi gündemini ve son günlerde C H P içinde yaşanan olayları değerlendirdi. Programa izleyicilerden de çok sayıda soru ve yorum geldi.
Saygıyla selamlıyorum.
Özsu ile birlikte programa katılan ilçe başkan yardımcısı Çiğdem Erko da parti içi eğitim süreci ve seçim çalışmalarında izleyecekleri yöntemlere ilişkin bilgiler verdi.
Yeni kanunla büyükşehir oldu. Dolayısıyla bu yeni kanunla gidilecek ilk seçim olacak.
Bilindiği üzere geçtiğimiz hafta Cuma günü yapılan Bodrum Belediye Meclisi toplantısına C H P'li meclis üyeleri katılmamış, pazartesi günü toplanan mecliste grup sözcüsü Taner Uslu bir önceki toplantıya katılmamış olmalarından dolayı kamuoyundan özür dilemişti. Bodrum Belediye Başkanı Mehmet Kocadon'un C H P'yi suçlayan meclis üyelerini itham altında bırakan konuşmaları da tartışmaları daha çok gündeme taşımış ve ilçe başkanı Okan Özsu yaptığı açıklamada özür dilenecek bir durum olmadığını, C H P grubunun boykot gibi demokratik bir hakkı kullandığını ifade etmişti. Bodrum kamuoyunda geniş yankı bulan bu polemiklerin üzerine C H P Gençlik Kolları Başkanı'nın sosyal medya üzerinden yaptığı eleştiriler, Okan Özsu'yu suçlayan ve istifaya davet eden açıklamaları C H P'de ne oluyor sorusunu parti tabanında ve Bodrum kamuoyunda gündemin ilk sırasına oturmuştu.
Ee, doksan dört yılında dörtlü bir seçim yaşamıştık İstanbul'da. Onu çok yakından gözlemlemiştim.
Okan Özsu yaşanan bütün bu gelişmelere cevap vermeden önce siyasete nasıl başladığını ve C H P içerisinde yaptığı görevlerden yola çıkarak gerek kendi siyasi deneyim ve bilgi birikiminin, gerekse ilçe yönetiminde bulunan yöneticilerin deneyimlerinin partiyi yönetmek ve yerel seçimleri hazırlamak için yeterli olduğunun altını çizerek hiç kimse endişe etmesin, C H P Yarımada'da yerel seçimlerde iktidar olacaktır şeklinde konuştu.
Onay denildiği zaman biliyorsunuz e, toplumda işte onay mercisi alınan belli bir karar olabilir. Notere gidersiniz, onaylatırsınız. Burada bir tartışma, değerlendirme gibi fırsat onay e, fiilinde pek gözükmüyor. Dolayısıyla bu e, iki bin on üç yılının Ocak ayından itibaren onay maddeleri Bodrum Belediye Meclisi gündemine geldiği andan itibaren e, bu konuda bir belirsizlik, bir değerlendirme ile ilgili bir e, sorun karşımıza geldi.
Belde belediyelerinden gelen imar, tadilat ve değişikliklerinin Bodrum Belediye Meclisi'nde hiç tartışılmadan onaylanmasının sakıncalarından söz eden Özsu, bu konuda meclis üyelerinin yeterince bilgilendirilmediği gerekçesiyle konuları incelemek ve tartışmak için zamana ihtiyaçları olduğu için ilk meclis toplantısına katılmadıklarını ve tüm sorumluluğun meclis grubunun doğal başkanı olarak kendisinde olduğunu söyleyerek konuşmasını şöyle sürdürdü.
C H P Bodrum İlçe Yönetimi olarak ilçemizdeki tüm sosyal ve siyasal olayları, gelişmeleri yakından takip ediyoruz. Tüm arkadaşlarımız olağanüstü bir çaba ve fedakarlıkla örgütsel çalışmalarını layıkıyla yerine getiriyorlar. Parti içinde her türlü eleştiri ve öz eleştiri mekanizmalarının çalıştırılmasından yanayız. Ancak C H P'nin sosyal medya üzerinden yıpratılmasına yönelik hiçbir girişim etik de değildir, tarafımızdan kabul edilmesi de mümkün değildir. Bu tür uygulamalara parti yönetimi olarak izin vermeyiz, dedi.
Pazar günü kendi aramızda tekrar grup toplantısını gerçekleştirdik. Grup sözcüsü arkadaşımız e, tecrübeli bir siyasetçidir. Parti grubumuzu en iyi şekilde temsil etmektedir seçimlerden bu yana. Fakat o gün e, biz e, belediye başkanı ve e, Demokrat Parti grubuyla aramızda olan diyalog eksikliği ifadesi ne yazık ki bu sefer bizim kendi aramızda yaşanmış oldu.
OKAN ÖZSU, Mehmet Kocadon'la ilgili gelen sorulara ise partimizin üyesi olmayan biriyle ilgili yorum yapmak istemem diyerek cevap vermezken yaklaşan yerel seçimlere yönelik genel merkezden gelen genelgeyle ilgili açıklamalarda bulundu. Başkan Yardımcısı Çiğdem Erko da yaptığı konuşmada parti içi temel eğitim çalışmaları ve daha sonra aday adaylarına yönelik yapılan eğitimlerle ilgili bilgiler verdi. Seçim çalışmalarında sandık çevresi esasına göre örgütleneceklerini, Bodrum İlçe Örgütü olarak seçimlere hazır olduklarını, sandıklara sahip çıkmak için her türlü önlemi aldıklarını ifade eden Çiğdem Erko, tüm partilileri bu çalışmalara katılmaya ve destek vermeye çağırdı.
Ve gruba katılan, o eğitimi alan herkes oluşturdukları gruplarla birlikte bir proje yapmak, o projeyi gerçekleştirmek, sunmak ve e, parti eğiticilere teslim etmekle yükümlüler.
Programın kapanışında tüm Bodrumluları siyasal haklarına sahip çıkmaya çağıran OKAN ÖZSU konuşmasını şöyle tamamladı. C H P üyesi partililerimiz ve tüm Bodrum halkına buradan seslenmek istiyorum. Bodrum artık eski yöntemlerle yönetilemeyecek kadar önemli ve büyük bir kent. C H P olarak kentimizi en iyi şekilde yönetecek bir belediye başkanı ve meclis kadrosunu titiz bir çalışmayla Bodrumluların önüne çıkaracağız. Bundan hiç kimsenin endişesi olmasın. Bu arada kişi olarak benimle OKAN ÖZSU ile hesabı olanlar da seçim sonuna kadar bunu dondursunlar. Partimizi gereksiz polemik ve tartışmalarla yıpratmaya, zayıflatmaya kimsenin hakkı yoktur, dedi.